Değerli misafirler, Mekke'de her adımda, her adımda iddia ediyorum en az on beş dakika konacak bir hatıra var benim için burada. Onlardan bir tanesi de hemen burada bulunan Hazreti Ebubekir radıyallahu anh'ın evinin olduğu yer. Evet, burası Hazreti Ebubekir'in evinin olduğu yerdir. Zaten mikrofon uzaktan çekiyor, ben biraz açılayım. Şimdi burası Peygamberimiz Aleyhisselam'ın döneminde Hazreti Ebubekir'in evinin olduğu yerdir. Ebu Bekir radıyallahu anh Sehimoğullarında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a iman ediyor. İman etmenin bedellerini burada sergiliyor. Yıllar sonra bu otel yapıldığında Hazreti Ebubekir'e bir vefa işareti olsun diye şu büyük camların olduğu yeri mescit yaptılar bu otelin yapıcıları. Oraya da bir isim verdiler. Mescid-i Ebubekir yazar. Şu sağdan da gidilir. Bakın adamlar gidiyor. Soldan da gidilir. Otelin içinden de gidiliyor. Orası Ebubekir Mescidi diye geçiyor. Hazreti Ebubekir'in evi burada olduğu için. Şimdi Hazreti Ebubekir'in evi buraya dediniz ya. Ben burada size Peygamberimize ilk iman ettiği anı anlatırım. Şurada namaz kılarken Peygamberimizin boynunu ezmeye çalışan Ukbe bin Ebu Muayta, Rabbim Allah dediği için siz bir insana bunu mu yapıyorsunuz dediğinde Peygamberimizi bırakıp Hazreti Ebubekir'i bayılıncaya kadar dövdükten sonra onu zor bela buraya taşıyıp üç dört gün komada kaldığı günü de anlatsam uzun uzun sürer. Hatta Sehimoğulları diyor ki çıkacağız oraya Teymoğulları, biz de onlardan kavga edeceğiz diyor. Ben diyor ki sizden bir şey istemiyorum, Allah'ın yardımından başka bir şey istemem diyor. Onu ayrı konuşurum. Peygamberimiz altı yüz on dokuz yılında buradan miraç ediyor. Nereye? Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya. Geri geliyor, meydana çıkmış, miracı anlatıyor. Müşrikler dalga geçerek hemen buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar Recep abi. Diyorlar ki bir kimse buradan Kudüs'e ne kadar gider en hızlı atlarla? Bir hafta mesafe. Tamam diyorlar, Ebubekir'de kazandık artık. Diyorlar ki Ebubekir senin adamın diyor ki ben bir anda gidip geldim. Diyor bunu ona mı söyledi? O söyledi. O söylüyorsa doğrudur diyor. Çıkıyor buradan. Gidiyor şurada. Miracım mübarek olsun ya Resulallah diyor. Şu anda o olayın gerçekleştiği yer burası. Bak buradan beraber sanki şu anda Hazreti Ebubekir buradan yürüyor. Müşrikler şunu bekliyor. Tamam Ebubekir'i kazandı. Şimdi diyecek yalancısın falan diyecek. Geliyor miracım mübarek olsun diyor. Peygamber o zaman bir şey diyor. Sıddık Ekber. Sen sıddıksın diyor. Ve Ebubekir Sıddık oradan oluyor. Sonra Peygamberimiz Aleyhisselam hicret edecek. Şuradan ayrılıyor. Şurası Hazvera Çarşısı. Mekkeli müşrikler, şimdi geçeceğiz, göreceğiz orada birazdan. Orada Peygamberimize suikast planı yapıyorlar. Yedi tane genç kapıda, her biri ayrı aileden. Ebu Bekir, Ebu Cehil'in oğlu İkrime de var başlarında. Suikast yapmak istiyorlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a En'am suresi geliyor.
Enfal suresi Estağfurullah. Ve iz yemkur bikellezine keferu liyusbituke ev yektuluke ev yuhricuk ve yemkurune ve yemkurullah. Seni hapsetmek, sürgün etmek ya da öldürmek için plan kuruyorlardı. Allah ise onların planlarının üzerine plan takdir ediyordu. Allah plan kurdu, adam en hayırlısıdır. Merve Tepesi'nin olduğu yerden çıktı Peygamberimiz. Yasin suresini okudu, suratlarını açtı. Tam buraya Hazvera Çarşısı'nın oraya geldi. Ayrılacak ya, şurada çarşı var. Hazvera Çarşısı. Baktı Kabe'ye. Ey Mekke dedi, sen yeryüzünde Allah için en sevimli beldesin. Benim için de Allah'ın sevgili beldelerinin en sevgilisisin. Halkın beni çıkarmaz ki ben senden ayrılmazdım dedi şurada gözyaşlarıyla. Tam şurada. Orada bir sure indi. Tam orada bir ayet indi. Muhammed suresinin on üçüncü ayeti tam oradan indi. Onlardan önce de nice güçlü kavimleri helak ettik. Allah seni dönücü bir dönüş, kutlu bir dönüşle geri döndürecektir diye. Muhammed on üç ve Kasas suresiyle. Ayrılırken döneceğini anlatıyordu. Ve sonra İsra suresi sekseninci ayet de burada indi. Sen çıkacağın zaman şöyle de. Rabbi edhilni mutkala sıdkın ve ehricni muhraca sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasira. Bu sure, bu ayet Kabe'nin altın kapısının tam ortasında yazıyor. Hani sanki şu geliyor. Rabbi edhilni mutkala sıdkın. Gireceğim yere doğrulukla gir. Ebu Bekir'in ismi ne? Sıddık. Neyle gir diyor? Sıdkın. Sanki doğrulukla, doğrularla gir diyor. Buraya geliyor, tam buraya. Hazreti Ebubekir'in yanına. Diyor ki Ebu Bekir, hicret için hazır mısın? Zaten o günlerdir bekliyor. Hazırım diyor. Beyaz devesi Kasva'yı da almış peygamberimize. Peygamberimiz burada o anda ne desin? Çok iyi yapmasın. Hadi hemen kaçalım. Diyor mu? Demiyor. Diyor ki ben hicret edeceğim devenin ücretini ben kendim vermek istiyorum. Ya Ebu Bekir mübarek. Demedim mi Resulullah? Ya Resulullah biz neyin derdindeyiz, sen neyin hesabını yapıyorsun? Bu kadar ince olunur mu? O, o kadar ince ki kendisini öldürmeye gelen insanların mallarını emanet için teslim ettikleri gizli anlaşmalarını, gizli servetlerini Hazreti Ali yatağına yatırdı. Dedi ki Ali yatağıma yat, üç gün sonra söz uygunsa beni öldürmek isteyenlerin mallarını teslim et. Sonra bana yetiş dedi. O böyle bir ince adam. En büyük adam. En büyük adam o Resulullah Aleyhisselam. Burada sonra Hazreti Peygamberimiz burada Hazreti Ebubekir'le istişarede bulundu. İstişarenin sonucunda buradan hemen üç buçuk kilometre güneydeki Sevir Dağı'nın olduğu çıkmaya karar verdiler. Esma binti e, Ebu Bekir bir erzak hazırladı. Zat-ı Nikateyn diye onu da bağladı. Sonra Abdullah Abdurrahman'a dediler ki sen de gündüzleri oradan haberleri getir bize. Çoban Amr bin Füheyre'ye dediler ki sen de sürüleri orada otlat. Hem bize yiyecek getirirsiniz hem bilginiz olur. Üç gün sonra Harem çıkışında Zituva'nın orada buluşmak üzere Abdullah bin Ureykıt isimli bir Mekkeli müşrikle de anlaştılar. Buradan gittiğinde daha nece nece hatıralar vardı. Hadi son bir kez de şunu söyleyeyim. Son olmuyor da. Mekke'nin fethine kadar bütün aile iman etti. Bir Hazreti Ebubekir'in babası hariç. Ebu Bekir radıyallahu anh ailesinde iman etmeyen sadece babası.
Gözleri de görmeyen bir adam. Mekke'nin fethinde sevinçle buraya geldi Ebubekir radıyallahu anh. Babasının elinden tuttu. Baba daha ne bekliyorsun? Bu fırsatı kaçırma dedi. Peygamberimiz Safa Tepesi'nin eteklerinde birazdan göstereceğim biat alıyor. Niye oradan alıyor? Sembole bak. Biz orada gizli gizli İslam'ı anlatırdık. Şimdi açıktan endişe ettiklerimizden biat alıyoruz. Allah böyle bir Allah. Oraya getirdi. Baktı ki Ebubekir'in babası geliyor. Kalktı ayağa. Ebubekir niye babana buraya kadar yordun? Biz onun ayağına giderdik dedi. Bu nasıl bir şeydir ya? Müslüman oluyor, iman ediyor. Hazreti Ebubekir tekbir götürüyor. Ya Resulallah diyor. Ebubekir'in ailesinde iman etmeyen kimse kalmadı. Hanımı, çocukları, torunları, babası, anası, bütün aile. Ebubekir'in sevinci böyle. Daha çok hatıra var da gidelim ki sizi daha fazla bıktırmayayım.